Merhaba gençler. YKS'de netlerin artmadığına dair ciddi sıkıntılar yaşadığınızı biliyorum. Bununla ilgili çok soru geliyor. Hocam çalışıyorum ama netlerim artmıyor, ne yapmalıyım? Bir şeyi eksik yapıyorsun. Ya da neden dolayı netlerin artmadığının farkında değilsin. Bu teşhisi önce koymanda fayda var. Hocam ne demek bu? Şimdi sen baktığın zaman tamamen atıyorum 60 net diyelim. 60 net yapıyorsun. Aa, baktın 60 net. Diğer ki denemede 58, 62, 60, 58, 62, 60. Kardeşim tamam 58 bu 60 bandında gidiyorsun ama bir denemede yaptığın 58 ile diğer denemede yaptığın 58'in soru değerlendirmesini yaptığın zaman aynı konuların sorularını mı çözememişsin? Önce ona bakıyorsun. Hatta daha önce derse bakıyorsun. Konu demeyeyim de kafanıza önce karışmasın. Derse bakıyorsun. İşte birinden işte matematikte şu kadar yapmışsın, Türkçeden şu kadar yapmışsın, işte diğer derslerden şu kadar yapmışsın. 60 net. Öbüründe toplamda yine 60 ama yaptığın dersler birbirinden farklı. Bu sürecin sebebi ne? Bir derse yükleniyorsun. Diğer dersi biraz ihmal ettiğin zaman yüklendiğin dersin neti yükselirken diğer dersinki düştüğü için denge bozulmuyor. İki, ilgili derslerin konuları ile ilgili yaklaşımı ortaya koyacaksın. Sürekli bildiğin bir konunun sorusuyla karşılaştığın zaman o dersle ilgili net noktasında problem yaşamazsın ama bir denemede iyi olmadığın bir konu, çalışmadığın, eksik olduğun bir konunun sorusu çıkar. Dolayısıyla o problemi yaşamaya başlarsın. Tamamen atıyorum işte polinom sorusu çıkmamıştır. Hiç işte polinom sorusu çıktığında işte çarpanları ayırma ya da döndüm bu tarafa problemlerle ilgili detayda iyi olduğun problemlerden sorular çıktığında yapıyorsun. Bir sonraki denemede yapamıyorsun. Yani o zaman birinci netlerinin neden artmadığı noktasındaki tespitini ortaya koyduğun ders olacak. Hangi ders düşük, hangi ders yüksek? İki, ilgili dersin hangi konusuyla ilgili sorularla karşılaşmışsın da yapmışsın, yapamamışsın. Yani sen baktığın zaman matematik düşmüş görünüyor belki ama matematik niye düşmüş? İşte bir önceki denemede yüksekmiş. Ha, hep bildiğin konular denk gelmiştir kardeşim, çıkmıştır. Yani bir konunun bile dediğim gibi problemler dediğin konunun bile iyi olduğun problemlerin biliyorsunuz detayları var haliyle. İyi olduğun yaklaşımlar ortaya konmuştur. O problem alt başlıklarında. Diğerinde çıkmamıştır, yapamamışsın. O zaman onu gidereceksin. Dengeli çalışacaksın. Yani işte fiziğe ağırlık verdin, yüklendin, yüklendin, gitti göçtü orada kimya. Net değişimin ne olmadı? Artmadı.
En iyi insanın kendisi bilir neyi ne kadar yaptığını, neyi ne kadar yapamadığını. Dolayısıyla bu şöyle olumsuzlukları getirebilir. Net artmıyor hocam. Aksine düşüyor. Yani şöyle 68 ile 60 arasında ya da 60 ile 55 arasında bana kalırsa çok bir fark yok yani. 60 ile 40 arasında var ama 60 ile 55 arasında yok. 53 arasında yok aslına bakarsanız. Yani şöyle söyleyeyim ya, 10 netlik bir değişiklik aslında çok büyük bir değişiklik değil. Sınavda evet çok büyük bir değişiklik. Yani sen YKS'de 10 tane fazla ya da 10 tane eksik yaparsan çok çok ummadığın yerlerde hem olumlu manada, az yaparsan da olumsuz manada yerlere gidebilirsin. Orada bir netin bile, yarım netin bile biliyorsunuz. Çok çok büyük önemi var. Ama şu anda biz hazırlanıyoruz. Şu anda eksiğimizin ne olduğunu tespit etme aşamasındayız ya. Dolayısıyla 10 net önemli değil derken kastettiğim sınava hazırlığın noktasındaki sonuçtaki 10 net değil. Şu anki 10 net senin belli eksiklerini tespit etmişsin ama tespit edemediklerin var. Onları tespit ettiğin zaman o 60-50'ye değil 70'e çıkacak, evrilecek. Yukarıya doğru evrilecek. Yani 50-60 bandında gitmeyeceksin de 60-70 bandında gideceksin. Biraz önce söylediğim şeyleri yaparsan. Daha sağlıklı oturursan önce 60-70 bandında 60-62, 60-65, ondan sonra 62-67, 65-67, 67-70. Bak kademe kademe böyle inişler çıkışlar olacak. Daha sonra da daha yukarılara gidecek. Yoksa bir dersi yapamıyorum ya da bir denemeyi yapamıyorum, öyle ifade edelim. Bir denemeyi yapamıyorum ki bu süreçte de çalışıyorsun, çalışıyorsun, yapamıyorsun. Çalışıyorsun, çalışıyorsun, netler yükselmiyor. Yükselmenin aksine düşüyor. Bu da psikolojik bir baskı oluşturur. Bu baskı da haliyle çalışmamayı getirir. Ya nasıl olsa çalışsam da olmuyor, çalışmasam da olmuyor demenizin temelinde yatan mantalite bu. Bu da doğru bir yaklaşım değil. Onun için çalışmanızı ne şekilde düzenleyeceğinizi, netlerinizi nasıl artıracağınızı, bu süreçte karşınıza çıkacak işte çalışıyorum ama netlerim artmıyor, neden artmıyor sorunuzu belli ölçülerde bu vesileyle cevaplamaya çalıştım. Daha sonraki derslerde görüşeceğiz. İyi bir hazırlık süreci geçirmenizi diliyorum. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bay bay.